Merhaba. Tanıyamadım. Bir maske var mı? Maske. <laughs> Allah seni kahretmesin kız. O ağız, o burun, o göze hiç olmuş. <laughs>
Anne bir bakar mısın?
Şunu bir tak bakayım. <laughs> Yavrum ya. <laughs> Tanıyamadım ya. Ne oldu? Ay. Buyurun.
Merhaba.
Tanıyamadım.
Nasıl ya?
Şunu bir takar mısın? Gel içeri ya. <laughs> Babam. Bu tiple mi evlendim ben ya? Benmişim ya, Allah kahretmesin. <laughs> Kendimi